Şimdi zaman durdu. Acı bir gerçeğin çıplak hikayesi.
Katilin kim olduğunu buldum. Azem Hoca'nın karısını kimin öldürdüğünü buldum.
İnci Tanesi dizimizin 31. bölümünde nihayet sır perdesi aralanıyor. Azem, Nehir ve Cihan ile nihayet yüzleşmek üzere masaya oturur. Onlara geçmişte yaşananları, yaptığı hataları ve bundan sonra nasıl bir yol izleyeceğini artık anlatacak. Ancak Nehir ve Cihan duydukları karşısında büyük bir şok yaşayacak. Nehir babasına karşı hala mesafeli ve temkinli davranmaya devam edecek. Cihan ise babasının iyi niyetine inanmak istese de duyduklarından sonra kafası karışacaktır. Bu sırada Cihan'ın ekibinde huzursuzluk devam eder. Özellikle Cihan'ın yakın adamlarından biri Azem'le yapılan anlaşmadan rahatsız olup kendi planlarını yapmaya başlar. Reyyaz Kurudal da Azem'in bu kadar kolay şekilde herkesle barış sağlamasından şüphelenmektedir. İçlerinden biri Azem'e ihanet edecek midir? Candan, Azem'in kendisini sert bir şekilde uyarmasına rağmen hala ondan vazgeçmemiştir. Azem'in doğum günü kutlamasına gelen Nehir'in de dahil olduğu bu aile buluşmasını öğrenince yeni bir plan yapar. Belki de Azem'in en hassas noktası olan çocukları üzerinden onu köşeye sıkıştırmayı düşünecektir. Cihan'ın ekibinden birinin başına gelenler Azem'in yaptığı barış anlaşmalarının ne kadar kırılgan olduğunu gözler önüne serer. Artık Azem'in sadece ailesiyle değil, dış dünyadaki düşmanlarıyla da yüzleşme zamanı gelmiştir. Yeni bölümde neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Bunun gibi dizi analizleri ve fragmanlar için kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın.